Can benim, hoyrat el benim, düş benim, yürekte olan hayaller benim. Ruh içerisinde ruhlar benim. Zulüm benim, işkenceler benim, zindanlar, karanlıklar, hücrelerde çürüyenler benim. Ay karanlığında, şafak sökümünde, kızıl güneş altında doğan güneş de benim. Yanacak, yakılacak ateşler benim. Dostu, düşmanı, akranı da benim. Olduğun için zindan, zindan da benim. Varsın söylensin, söylensin bilinmeyen türkülerin şiirlerinde, hikayesinde de benim. Aşk içinde sevda, sevda içinde ağaç yaprağı, yaprağın gölgesinde damlayan gözyaşı da benim. Kartalın vuruşunda, turnaların süzülüşünde, şahin pençesi kanadında, kanadı kırılmış serçe de benim. Kadehteki şarap, yanan cigaramın ateşi, ateşinin külünde yine de yanan benim. Derdin okyanuslara, okyanuslarda kasırga, kasırgalardaki fırtına da benim. Ateşler çemberinde, ateşte yanan, yanan kızıl ocak da benim.